Oceanwalker, geleceğin iki dünyada yaşayan canlısı. Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizleri binlerce yıl sonrasına götüreceğim ve gelecekte evrimle ortaya çıkabilecek benzersiz bir canlıyı tanıtacağım. Oceanwalker, okyanusların ve karaların yeni lideri, bu etkileyici yaratık iki farklı dünyada hayatta kalabilen bir tür. Gelin, Ocean Walker'ın özelliklerine birlikte göz atalım. Oceanwalker, hem suda hem karada yaşamaya adapte olmuş bir canlı. Yaklaşık iki metre uzunluğunda ve güçlü bir yapıya sahip. Suyun içinde akıcı, karada ise insansı bir şekilde yürüyebiliyor. Deri yapısı, balinalarınki gibi su geçirmez ve kamuflaj için mükemmel. Üzerindeki mavi, gri ve yeşil tonlar onu çevresine adeta görünmez yapıyor. Gözleri suyun altında net görebiliyor ve geniş bir görüş açısına sahip. Bu da onu hem avcı hem de savunmacı bir tür yapıyor. Ocean Walker'lar genellikle küçük gruplar halinde yaşıyor. Lider, grubun en deneyimli bireyi oluyor. Beslenmelerinde hem balıklar, kabuklular gibi deniz ürünlerini hem de kıyıdaki bitkileri tüketiyorlar. Bu özellikleri onları tam anlamıyla bir omnivor yapıyor. İlginç bir şekilde araç kullanabiliyorlar. Taşlarla kabuk kırmak ya da dallarla yiyecek toplamak gibi yetenekleri var. Yaşam alanları ise sığ okyanuslar ve kıyı ormanları. Mercan resiflerinde barınırken ormanlık bölgelerde yuvalar yapabiliyorlar. Bu adaptasyon hem yükselen deniz seviyelerine hem de karasal zorluklara karşı onlara bir avantaj sağlıyor. Oceanwalker, gelecekte evrim ve çevresel değişimlerin bir hediyesi olabilir. İki farklı dünyada hayatta kalabilen bu tür, doğanın adaptasyon gücünü bir kez daha gözler önüne seriyor. Sizce bu tür gerçekten mümkün mü? Ya da daha farklı hayvanlar hayal edebilir miyiz? Fikirlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz, abone olmayı ve yeni videolar için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.